Anne babalar, sizi bir uyaralım. Gençler, kulak verin bu habere de. Z kuşağı daha hızlı mı yaşlanıyor diye bir soru yönelteceğiz. Son dönemde yapılan bir araştırma bu soruya yanıt arıyor ve ulaşılan çarpıcı sonucu gözler önüne serdi bile. Uzmanlarsa sebebini açıkladı. Bakın neden Z kuşağı daha hızlı yaşlandı?
Z kuşağının yaşlanma algısı çoğunlukla etkileştikleri sosyal medya ile ilgili.
2000 yılından sonra doğanlar Z kuşağı olarak adlandırılıyor. Direkt teknolojinin içine doğmuş bir nesil olarak biliniyorlar. Ancak yapılan bir araştırma bu kuşak için kötü bir haber veriyor. Bu kuşak daha hızlı yaşlanıyor.
Bir pandemi süreci yaşadı bu jenerasyon. Z kuşağının yaşlanmasını kolaylaştıracağını düşündüğümüz teorik bir takım faktörler söz konusu.
Z kuşağının yaşından büyük göründüğü iddiası kanıtlandı. Çarpıcı sonuçlar Washington Üniversitesi'nin araştırma raporunda yer aldı. Sadece bu kadar da değil. Akciğer, mide, bağırsak ve rahim gibi kanser türlerinin de Z kuşağında sıklıkla görüldüğü ortaya çıktı.
Jenerasyon daha fazla hareketsiz kalmış, daha fazla oturarak ekran başında zaman geçirmiş, yeme alışkanlıkları daha fazla fast food'a dayanan, hazır yiyeceklere dayanan bir jenerasyon. Son yıllarda sigara içme eğilimleri de artıyor.
Türk Plastik Rekonstrüktif ve Estetik Cerrahi Derneği Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ersoy Konaş uyardı. Erken yaşta kullanılan kozmetik ürünlerinde cildi yaşlandırdığına dikkat çekti.
Anormal makyaj malzemelerinin kullanılması, bazı dolguların erken yaşlarda kullanılması, dermokozmetik endüstrisi ya da bazı açılardan destek supplementlerin pazarlandığı endüstri kişilere gençlik vaat ediyor ve daha erken yaşlarda bazı ürünlerin kullanılmasını biraz da pompalıyor.